Evet değerli badminton sporcuları, kulüplerden gelen raketlerin kırık örneklerini sizlerle paylaşıyorum. Tamirden önce bu bayağı kötü durumda. Burada doku kaybı da var. Keza bu da tam kırık. Tamirden sonra görüşelim. Teşekkürler. Evet değerli badminton camiası ve sporcuları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Videomuzun başında raketlerimizin kırık halini görüyorsunuz. Her iki raketimiz de tam kırıktı. Hatta bir tanesi 1 santim kadar da bir açıklığı da vardı. Yani parça kaybolmuş, kırılmış. Biz tamirlerimizi tamamladık. Deliklerini vesaire hallettik. Lokal boyasını da attık. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Bir de yine buna ilave edeceğim birkaç cümle olacak. Bu raketler tabii büyük emeklerle, yani bizler tarafından tamir ediliyor. Sizler gönderiyorsunuz, bizler size iade ediyoruz, kordaj çekiliyor vesaire. Ortada şunu özellikle belirtmek isterim. Böyle tamir edilmiş raketler, tabii ki yaptığımız tamirlere güveniyoruz ama bunlara sıfır raket muamelesi de yapmamak lazım. Her raketin üzerinde kendi dayanımını belirleyen bir takım ölçüler, kriterler var. Bunlar raketlerin saplarında bunlar yazıyor. Ama sonuçta bazı raketler de ağır hasarlı oluyor bildiğiniz gibi. Dolayısıyla bunların gerçekten sporculara hizmet etmesi, bir işe yarayabilmesi için ve bu kadar gelgitten sonra da bir süre hizmet etmesi önemli. Bu nedenle ben özellikle tamir edilmiş raketlere sıfır raket muamelesi yapılmasını uygun görmüyorum. Bir iki tık altında kordaj çekilmesi raketin daha uzun hizmet etmesi açısından oldukça önemli. Bunlar belki yetişmekte olan sporcular için de önemli bir vesile olacak. Bunları kullanabilecekler. Bu konuya dikkat çekmenizi ben dikkat çekeceğim. Yine keza yine sorulan sorulardan birisi, efendim tekrar oynarken kırılır mı? Efendim zaten sağlam raket kırılıyor. Yani sağlam raket hangi sebeplerle kırılıyorsa tamir edilmiş raket de kırılır. Kendi kendine değil tabii. Bunlar daha çok biliyorsunuz zemine yakın topları karşılamak üzere yapılan vuruşlarda işte bazen raketin üzerine düşüyor, bazen raketler çarpışıyor ama daha çok zemine yakın topları karşılamak ve kurtarmak için yapılan hamlelerde şiddetli ve sert vuruşlarda bu raketler çatlıyor ve kırılıyor. Dolayısıyla sağlam raket kırılıyorsa çatlamış veya tamirli raketler de kırılabilir. Bunun kırılma nedeni malum. Eğer zemine çarpmazsa tabii ki kırılmayacak, daha uzun süre hizmet edecek. Bunu özellikle altını çiziyorum ve ben tüm sporcularımıza yeni sezonda tüm maçlarında başarılar diliyorum. Uygun şartlarda ekonomik tamirlerimiz devam ediyor. Bu raketlerimiz kulüplere gidecek. Kulüplerde kordajı çekilecek ve bize videosu atılacak. Biz de bu referansları sizlerle paylaşacağız. Artık bu şekilde ilerlemek istiyoruz. Referanslarla yaptığımız tamirlerin başarısını sizlerle paylaşmak istiyoruz. Teşekkür ederim.